Ya ben o kızı biliyorum. Ferit eskiden onunla şey yaptı, takıldılar biliyorum ya. Sevgili gibiydi de değildi gibiydi, öyle bir şeydi. Onun ablası mı bu gösterdiğin? Sizin iş yerinde mi başladı işe? Onlar kardeşler. Bekle dur, Ferit'e soracağım dur. Alo kardeşim, ne yapıyorsun? Allah ne yapayım ya. Ayhan abiyle oturuyoruz öyle sohbet ediyoruz. Bir şey söyleyeceğim. <clears throat> Hoparlör kapalı mı? Hı hı hı. Yenge yanında mı? Yanında. Tamam, hoparlör kapalıysa şey diye soracağım. Senin bir tane bir takıldığın bir kız vardı hani, dolandırmıştı, senden borç aldı, 700 lira geri vermedi falan. Oğlum soruyoruz işte, cevap versene, evet veya hayır diyeceksin. Bir şey soracağım. Onun kardeşinin adını soracağım. Alo. Yenge yanında ya, stres yaptı şimdi dur. Alo. Oğlum sakin ol lan, tamam hoparlör kapalı değil mi? Tamam sakin ol, sana bir şey soracağım. O bir tane kız vardı ya senin takıldığın eskiden. Alo. Ya heyecan yapıyor, mal mıdır nedir ya? Oğlum kızın ablasının adını soracağım. Bizim Ayhan abinin orada işe girmiş. Ses mesajı atsam yenge onu da duyacak. Tamam git mutfağa git, bir şey yap. Panik atak geçiriyorum da camımı aç, oradan cevap ver bana ya. Ferit konuyu anlamadan kızıyorsun. O senin takıldığın kız. Alo.